Merhaba arkadaşlar. VATANGAME sponsorluğunda bin altı yüz yetmiş beş R P çekilişimiz var. Katılmak için tek yapmanız gereken kanala abone olup bu videoya yorum ve beğeni yapmak. All alone is just another brick in the wall. Güzel. Bence iyi bir pick oldu ya. Güzeldi. En mantıklı pick buydu. Kamera aç diyenler bir yazsın. Cleanse mi burası? Yıl burası. Geliyorum. Pyke, senin böyle adama hook muk denemen gerekmiyor mu ya? Ha. Okey. Okey. Bizim Pyke galiba biraz şampiyon test ediyor gibi. İyi, level ikiyi aldık öyle bir türlü. Aha, şampiyon test et oğlum. Helal. Bunu gank atabilir. O yüzden şuraya bir ward koydum. Allah. O skill shotlar ne? Bunu mu geliyor anlamadım ki yani. Pingliyor buraya ama.
My art transcends creation.
Okey. Hmm. Burada donate yok mu? Yok. Sen hangisiydin YouTube'da? Ahtapot Vlog ya bak Davut, bugün Kick açıldı. Bugün mutlu günümüz. Yayın yapacağız Kick'imizde.
Hidden beneath existence.
Allah aşkına bozma. Koydum şeyi. Pyke ama sen bir win trade misin biraz ya? Okey. Flash attı en azından. Go go. Oğlum ne yapıyorsun Pyke? Allah için ne yapıyorsun ya? Allah için bana ne yaptığını açıklasın biri Pyke'ın.
Divinity cannot be set.
Tövbe estağfurullah. Ha? Kesiyor mu lan?
Mortals and their linear time. They appreciate my art. They have no choice.
Okey, okey, okey. Ivern gank atıyor. Wave'imiz iyi gibi. Okey, nice. <laughs> Word oldu ya. Wave de iyi. Ama Pyke gerçekten kötü. Ron banlandı mı? Şey... La oğlum ne yaptın?
Do you wish to see my
<laughs> Let's go. Davut'u astık arkadaşlar. Şey gibi Town of Salem'de Abi karma ayrı kötü, Pyke ayrı kötü. Klavye sesi mi geliyor? Emin misiniz? Ron, klavye sesi mi geliyor? Koydum şeyi. Ana niye onu attı? <laughs> Değişik bir oyuna geldik.
There is
Bugün Kiki kutlama yayını. Kiki'nin açılışını. Helal Pyke. İyi oynadı lan çocuk. Ama şeyi de bir o kadar kötü yani, öyle bir şey de var.
you
Nerede base atıyor? Enti.
This is my grand design. All the stars in the sky.
Oh. Sağ ele sağ beautiful.
Don't close your eyes. I want you to see.
Ne yapıyor lan bu? altı oldu ama ben de altı olacağım. La gir la.
I am infinite.
Allah. Okey, karmada kaldı kill. Ulti biraz daha ama Pyke'a güvenemediğim için böyle oynadık biraz burayı da. Selamlar selamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Burada Nunu'ya aha oy. Buna da buna da.
We are your true
La flash ne? Allah W'ye bak. Ama o şeyden dolayı öyle gözüktü ya. Buradaki duvar bir sıkıntılı.
Where would we see
Nice.
erasure?
Karma orada ne denedi hiçbir fikrim yok ama yattı aşağı.
The star.
Ee, Varus gelecek. Ivern'a bir Q patlatabilir. Burayı da pushlayıp base mi attık? Plate'i almak istiyorum ya. Alacağım galiba plate'i.
You are not separate from all
Hatta bir wave daha pushlayacağım sanırım. Hubris'in bitmesi lazım. Çünkü base'e gitsek şimdi iki tane long sword bayağı kötü aslında.
these infinite astral workings.
<clears throat> Pyke'ın gelmesi gerekiyor. Nunu şurada gördük. Evet. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz arkadaşlar. Platform bende Türkçe. Kick. Türkçe değil mi ya?
Buraya bir Q koyduk. Aha. Varus ultisi var diyecektim ki. Allah. Okey. Neyse item bitti ya. Hayt. Aha. Ultim var. Ben gelince bakabiliriz buraya. Ölme. Yakalar mıyız? Aha şeye basacak. Ama flash'ı... O ne biçim flash? Okey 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 okey. Yani burada Varus'un flash'ını da aldık. Öldü üstüne. Bayağı iyi. Sonunda düzenli yayın. Valla platformlar kapanıyor. Diğerlerine bile geçiyorum yani. İki gündür. Belki bilmeyenleriniz vardır. YouTube'daydık da öldük yine değil mi? Yani bu ne böyle? Öldü mü? Hadi lan ölsün şu ama ya. Flash da attı herhalde. Böyle bir şey yapsak. Oğlum çok iyi oynadım lan. Gelir mi? Ah! Çok yakındı be.
Abi hayırlı olsun.
Ne oldu ya?
İlk açılmış.
Bir kaçıldı, yayındayız.
Ben de o yüzden geldim ha.
Dün hangi yüzden gelmedin?
Sadece
Go Pyke. Güzel oğlum. Kötü attık biraz orayı. Oo ölmedi mi o ya? Şuna bak. Biz de öldük gibi. Hop dodge. Şuradan bir W. Oradan biz de öleceğiz gibi. Evet. <laughs> Biliyordum ya. Okey. Ee,
sen kaç
buna bakabiliyor muyuz? Okey güzel. Flash'ını aldık. İleriye geliyor da buraya yardım yok mu arkadaşlar?
Bunu yesledik gibi. Ya Zed'i bir kere kessek falan belki de Varus'un da shutdown'ını alsak ama çok kolay gözükmüyor ya. Buna mesela şöyle base atalım. Atmayacağım. Şu wave'i de pushlayabiliriz. Aha. Güzel. Buna da bakılır bence. Go go. W attım. Pike'cım. Of. Buna da bir W. Üçüncü item Rapid mi Infinity mi sizce? Varus'un summoner'ları yok. Shutdown'ı var da. Onu alamayacağız muhtemelen. Aha. Adam hoplayıver çekirge oldu burada. Aha, Zed intihar etti lan. Nice. Ne yapalım? Mid'i alabiliriz. Rapid mi Infinity mi chat? Infinity diyorlar. Hmm. Emin olamadım. Infinity Dominic ya burası hatta. Hatta Dominic burası. Ben bir oradan bir patla bakalım. Sen de bir patla bakalım dostum. Oğlum bana eskiden patlatıcı Anıl derlerdi. Bomba Anıl derlerdi bana eskiden.
Adamların hatasını bekleyerek agresif oynayacağız, anladın mı abi?
Ya karşıda bir Zed var. Zed dışında hiçbir olayı yok adamların. T F gelince de Zed'i çok rahat kesebiliyoruz bence. T F'in C C chain'i ile. Aha. O hook'u nasıl tutturamadı ya? Aha. W iki saniye.
Bu Pyke neymiş ya böyle?
Buna da bakabiliriz. Pyke bir açıldı sonradan. Allah oğlum adam her şeyi tutturuyor lan.
Bizim T F'le şey ölmüş ama bu sırada. La oğlum nerede öldünüz? Zed oyunu bitiriyor. Neşe oynar mıyız? Oynamak zorundayız. Oha. Oha. Hadi. Öldü öldü öldü. Nice. Oğlum. Isogonus, ben de seni birazdan banlayacağım, haberin olsun. Uzatırsan. Okey, helal oğlum Pyke. Nice. Şimdi ne yapalım? Bir base atıp Rapid'i bitirebilirsek bir ara iyi olur da. Nash'e de gidebiliriz sanki. Damage'ımız var.
Myself. Every performance.
Nunu çalmaya çalışabilir. Hızlıca yapıp kaçmak lazım. Zed burada. Aha Nunu. Oğlum smite'ı var. <laughs> Atmadı. Base atalım. Zed'e dikkat. Zed'e dikkat. Aha öldü öldü öldü. Nice. Kasıyor W'su O P. Sen de öl bakalım. Sen de öl Nunu. Hook. Çok güzel. elli bir stack Kübris ol. Geçenki Samira, Clash'teki Samira tarzı. Ee, Irelia var. Irelia'ya dikkat edelim.
Molded by my hands.
altı yüz on beş A D. İnhibitörü alalım. Hatta oyun oyun bitmez. Son item Infinity patlatacağım bir de. Red var mı? Red var. Hemen alalım şunu. Irelia geliyor sanırım.
We are alone now, the stars and I. There is
Nice. Gülle atan cin. Aynen öyle. Yani sana şey mi yapayım? <clears throat> Burada hop flash at. Güzel flash attım. Oyunu kazandıran flash mı diyecektim ki. Aldı öyle galiba. Şöyle de bir ulti. Oh o değseydi şeye.
and one of one.
Aha oy. Ama bu Jhin bir anda bak bir anda video oldu ya. bin yüz yirmi iki. Bir anda gelen video. Let's go. Okay. Ali Baran bugün chat bir değişik bu arada. Yani şey yapanları böyle direkt banlı, anlamadım dertlerine de. Böyle birkaç tane değişik tip gelmiş nedense. Direkt yani banla şey yapma hiç. Aha. Yine birileri öldü burada. Oğlum ne yapıyorsunuz la? W. Oy oy. Ama bizim Jhin. Ama bizim Jhin. Ohohoho. yedi yüz dokuz A D. Oğlum bu ne böyle? Dark Harvest iki bin üç yüz hasar vurmuş. Oyun yine mi bitmiyor ama ya? Şu İrelia'yı kesmek lazım. Bir de Varus var. Okay. Orada evet. Oyun bitmiyor ya. Kasıyor kapatır dedim de Varus'u. Kapatmadı. Bu Dragon fikrini ben çok beğenmedim. Şuna bakabiliriz. Nice. Buradan da Varus'a bakalım. Ohohoho! Oğlum iki attım lan Varus'a. Oha. Olay letal ya. Crit falan yani crit gibi aslında aynı zamanda ama. Hadi. Ölmedi. Hiç onun range'ine girmeyeceğim ben. Uzaktan ulti ve W ile oynayacağım. Ben ölürsem fight direkt biter. Aha başlıyoruz. Zed bana bakıyor. Oha oradan oraya bak. Ama nasıl? Oha hiçbir şey yapmadan adam tek attı lan. Oh. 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 Ne oluyor?
bin yetmiş sekiz A D. Zed'i gördünüz ama değil mi? Orada bak. Oha, bin yüz elli iki A D. Bu arada gerçekten rekor ve solo queue'da yaptık bunu. <laughs> Lan bu ne? Base atalım. Ee, Collector'ı satıp Allah. Yardım var mı arkadaşlar? Kaybettik galiba. T F oyunu bitiriyor. Oh. Oh my god. Nasıl bir oyundu bu? Bakalım şöyle. Of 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 of. Maksimum en fazla kaç crit vurmuşuz? Onu görebiliyor muyum? iki bin beş yüz yirmi altı. <clears throat>